Selam canlar, bugün sizlerle birlikte döner oyunu oynayacağız. Dönerci oyunu oynayacağız. Dönerci, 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 dönerci. Dönerci oyunu oynayacağız. Döner efsanesi. Şimdi ben böyle birazcık oynadım. Hatta biraz fazla oynamış olabilirim. İşte paramız bin beş yüz doksan üç. Bir şey açacağım. Şurada dükkan var, oradan ne yapacaklarımızı gösteriyor. Neyse işte gün yirmi ikinci gündeyim. Oyun ilerliyoruz. Şu anda on sekiz. Restoran yükselmeleri beş. Bugün çalışma saati üç nokta otuz sekiz, yani üç dakika otuz sekiz saniye. Sandviç fiyatları şöyledir: on dolar, dolar mı T L mi ne işte. Şimdi dükkana girelim. Dükkan yazan yere girdim. Daha videoya başlamadan reklam çıkıyor ya. Hmm, döner şarkısı bile var ha. Şarkısını ezberledim. Döner döner, bu ne biçim bir döner. Burada yazıyor ne alacağımız, alabileceğimiz. Şimdi ben mesela şey yapabiliyorum. Patates kızartma makinesi falan var öyle. Kolu makinesi var. Zaten bu videoyu izliyorsunuz. Bu oyunu biliyorsunuzdur. Ee, işte böyle bir menüsü var. Ben şu an bunları açtım. Fiyatı yazmayanlar benim açtıklarım. Bu, bu arada şu dilenciyle hırsız. Şunlar dilencili hırsız olanlar, onları ben açmıyorum. Bunlar kendi açılıyor. Şöyle yazabilirim. Evet arkadaşlar, şimdi bakın. Şu an bunu aa çizebiliyorum lan. Açalım bunu. Mesela altta duruyor. Ben aynı zamanda oyunu oynayabiliyor muyum? Aa, oynayabiliyorum lan aynı zamanda oyunu. Ay sokacağım reklamına da şimdi senin. Bunu küçültüp şuraya koyacağım. Da şu reklamın olduğu yere koyacağım tam. Şu an bekleyin bir dakika. Mesela ben şöyle gösterebileceğim artık size. Ama dokunmatik yok. <laughs> Bu ne? Aa, arkadaşlar vallahi ya. Var ya, ben ilk defa görüyorum arkadaşlar. Mesela şöyle bir şeyler yapalım. Ama şöyle silebiliriz mesela, bam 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 bam. Ya ben yani şöyle de göstersem de olur yani aslında, böyle böyle yapsam da oluyor ama işte.
Neyse neyse neyse. Evet, şu tatabat yaptık, hadi başlayalım. Başla güne diyoruz. Ve güne başlıyoruz. Kaç dakika oldu video? üç dakika olmuş. Şuraya köşeye koyalım. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Başladık. Şimdi dönerimizi kesiyoruz ilk önce. Bap, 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 bap. Şuradan bir yandan patateslerimizi kızartalım. Bir yandan lavaşımızı atalım. Döner kes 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 kes. Kes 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 kes. Şimdi malzemeleri attıralım. Malzemeleri attırıyoruz arkadaşlar. Tamam, hemen geliyor abicim. Abicim hemen geliyor abicim. Sana içinde bir tane boş patatessiz gönderiyorum ama sorun olmaz değil mi abicim? İkinize de attı. Şöyle sizinkiler pişe dursun. Bir tane daha yapalım. Şunu al. Bunu da al. At bunu gönder. Bunu gönder. Al abicim sen bunu. Pişsin. Al abim bunu. Bunu koy. Bunu alalım hemen. Verelim abimize. Al abim. Al abim. Anlarsınız. Ya döner şey değil. Adamı bunu ver. Yıkıyorduk onu. Ee, şunu açalım. Bu arada bunları toplayalım. Al abicim git. Tamam kızça hemen geliyor. Hemen şuna da yapalım. Dönerini. Bir tanesini verdik. İki tanesini alalım. Verelim hemen. İki dakikamız kalmış. Dayıoğlu seninki de geliyor hemen. Çıkar. Pişsin, buradan da çıkar. Ah be, bir tanesi pişmedi ama neyse. Al git. Bunu da sen al. Mork. Hmm. Dedi ilk önce verelim de. O tatsın bakalım. Al dedi. Çık. Bekletmeyeceğim müşteriyi. Al müşteri. Pişmemiş döner. Zaten ilk başta pişmemiş döner veriyoruz arkadaşlar. Yani, yani yoksa yanda yok öyle bir şey. He, şimdi dilenci geldi. Dilenci birazcık sıkıntı. Bunu unutursanız kötü yollara çıkabiliyoruz. Yani kötü yol dediğim batabiliriz. Nasıl batabiliriz? Bu şimdi unutuyor döneri. Parasını vermeyi. Gidiyor. Göstereyim hatta. Yetişebilirsek.
Şu an birkaç tane şey açma hedefim var diyebilirim. Vallahi birkaç tanesi şey yapacak patatessiz zaman hangileri bilmiyorum. İlk önce dedemiz geldi, dilenci. Bakın şimdi dilenci diyor. Bak üstte tıklıyoruz. Abim be, ilk önce bu ablamız geldi. Ablamız diyorum, abimiz <laughs> geldi. Hadi be, pişmiş şu patates de. Bunları pat pat verelim, verelim müşteriye. İki tane daha döner lazımmış. Hemen verelim, dönerimiz bitti. Bence şu iki adamı yetiştiririz. Abiyle. Dönerimizi koyalım hemen. Gönder fırına. Bu abi çok bekledi. Al bunu git abim. Kadın ilk önce gel, şey en son geldi ama ona ilk önce vereceğim. Sen üç tane yaptım zaten. Yanma yanma. Al ablam git. Adam bile şaşırdı lan niye böyle yaptı. Git ablam. Al abicim. İki, köfte, iki tane çiğ köfte mi istiyorsun? Hemen veriyorum. Al dayı sen de. Hayır hayır. Yan dayı. Hayır ya, dönerini yaktık adamın. Adamın dönerini yaktık ya. Of. Neyse zaten yetişemeyeceğiz galiba. Bu döneri de ablaya veririz. Üç tane yapar mıyım acaba? Hadi be, üç tane döner be. Ne olacak, yaparız. Yaparsın Yiğit. Hadi bir tane döner yap. Bir tane daha yaparsak alırız. Bir tane daha yaparsak alırız. Allah git. E beni bellerim. Hemen abla. Abla senin içeceğin mi yoktu? Hayır, parasını alamadık ya. Of. Kaç para kazandık? En az yüz verecek galiba. yüz otuz iki lira para verdi. Paramızı alalım. Ya ben de parayı alırken niye reklam istiyor ya? Bedelini ödediğimiz hayatı başkaları yaşıyor kardeş. Of of arkadaşlar. Delirdik ya. Ne yapalım? Niye açalım? Neyi yükseltelim? Benim evim normalde iki bin dört yüzlük şu. Bakın bu ve şu.
Yok, bu bu. Bu. Çalışanınızı eğitime gönderin. Böylece neye ihtiyacınız olduğunu bilir ve otomatik olarak koyar. Bu neymiş? Ekmek için malzemeleri eklemenin en hızlı yolu sadece bir tıkla. Aa, kardeşim. Aa, kardeşim. Bu arada bununla konuş. Arkadaşlar bu arada ben buna tıkladığımda konuşuyor adam. Ses geliyor bakın. Dinleyin şu anda.
Ekmek içine malzemeleri eklemenin en hızlı yolu sadece bir tıkla. Bu ızgara döneri daha hızlı pişirir ve güzel yanı yanmaz. İlk kola makinenizi aldıktan sonra size bardak yükseltmeleri hakkında bilgi vereceğim. Serinletici portakal suyu. Bu sıcaklıkla çok lezzet. Bir müşteri sinirlendiğinde ona bir parça basbousa verin, sinirlerini yatıştırır.
Duydunuz. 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 Ya bir şey diyeyim mi? Aslında bu şu an gösterdiği şeyler alabiliyoruz turuncu olanları ama almak istemiyorum ya. Of. İstemiyorum almak. Bakın normalde şu an hepsini alabiliyorum. Hmm, iki bin dört yüz artı oradan da iki bin dört yüz, dört bin sekiz yüz etti. dört bin yüz şey altı bin yüz şöyle oluyor. altı bin yüz liram lazım yani bana hepsi şu üçünü açmam için. altı bin lira, uf, çok be. Çok ya, çok para. Çok para, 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 çok para. Ne alalım? Ne alalım arkadaşlar? Para, paraya kıyamıyorum. Kıyamıyorum. Ya bir şey diyeyim mi? Aslında dönerci bıçağını almamız lazım. İşimize çok yarayacak. Alsam mı ya? Ama bunlar diğerleri daha önemli. Uf, kararsız kaldım. Ya dönerci bıçağını al- alacağım sanki ya. Çok önemli çünkü. İki taraflı kesmemize sağlıyor. İki taraflı kesmek demek çok önemli bir şey yani. Bos, bos, bo, bos boğa. Evet, şey yapabiliriz yani, alabiliriz bas boğa.
Boğaz boğazmış neyse artık. Kararsız kaldım gerçekten. Hemen dönerci bıçağını alıyorum ya. Of. Çift taraflı bıçak döneri daha hızlı kesmenize yardımcı olur. Aldım vallahi gitti. Aldım gitti vallahi. Bosna fasta kaçta kuştayı hala alabiliyorum ama. Yok yok yok, paramı harcamayacağım, harcamayacağım paramı. Ya da harcasak mı? Oh, oh, neden bu kadar pahalı? Ne lan? Kalbe tıkladım. Hayalim hayalim oyunun büyük bir başarıya ulaşması. En sevdiğin YouTuber YouTuber'dan döner efsaneleri denemesini iste. Senin desteğinle bu hayali birlikte gerçekleştirebiliriz. Kalbe tıklayınca geldi. <coughs> Bakalım
Birlikte gerçekleştirebilir. Hayalim oyunun büyük bir başarıya ulaşması. En sevdiğin YouTuber'dan döner efsanesini denemesini iste. Senin desteğinle bu hayali birlikte gerçekleştirebiliriz.
diyor. Evet, başka alsam mı? Dayanamıyorum, galiba alacağım. Galiba alacağım ama işe yarar bir şey olacak. Olması lazım. Basa basa arayayım alsam. Ya bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Bana şu an en lazım olan şey aslında şu iki bin dört yüzlük fırın. Niye biliyor musunuz? Çünkü o çok işimize yarayacak. Bakın ne diyor? Izgara döner döneri daha hızlı pişirir ve yanmaz diyor. Yani yanmayacak. Ben çok unutuyorum. Yanıyor o yüzden döner. Bizim işimizi hızlandıracak diyebiliriz. Bu çok pahalı, iki bin. iki bin istiyor ama şu, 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 şu şunları da almak istiyorum yani. Of, ben bu parayı uzun zamandır biriktirdiğim için kıyamıyorum. Oh. Alsam mı acaba yedi yüz yetmiş lira? Şey yedi yüz elli liralık. Of.
Şimdi patates geliştirici muhtemelen almam. Çünkü niye? Zaten on beş saniye kısa bir süre bence. Şu anlık ona gerek yok. Borsaya da aslında çok gerek yok. Kolaya da çok gerek yok yani şunlara. Zaten şu ekmek otomatik sarmaya da gerek yok. Bir de şeye de gerek yok aslında ama işte insanın gözü doymuyor, almak istiyor. Ya bence ikinci bölümde yapalım. İkinci bölümde iki bin dört yüzlük olan alalım. Şu anda boss, boss vers, boss varsı, boss vers almak istiyorum aslında. Bununla tıkalı konuşamıyorum ya. Aa, aldım gitti ya. Of of kıyamıyorum, lanet olsun kıyamıyorum. Bassam mı arkadaşlar? Şu yedi yüz elli yazan kısmı tıkladığım an itibariyle ne olacak? Alacağız onu. Merak ediyorum. Almayacağım, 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 istemiyorum ya, istemiyorum. İstemiyorum. Ama bir el oynayıp öyle bırakacağım. Onu size göstereceğim. Üf, reklam çıkarsa çıksın artık umurumda değil ya gerçekten. Oynayın isterseniz oynayın da zaten sizin karşınıza çıkacak elbette ki. Hemen bir, bir el atalım. Belki yarısını da keserim ama size göstereceğim yani. Oyunu hiç oynamayanlar için diyorum. Bakın. Uy, döneri daha hızlı kesiyoruz. Bir şey diyeyim mi? Bakın yukarı doğru kesiyor, aşağı doğru da kesiyor. Yan yan kesiyor mu? Yan yan, yan yan da kesiyor. Bir şey diyeyim mi? İki kat neredeyse daha hızlı çık kesti döneri. Normalde bu kadar hızlı kesmiyor. Hemen şunları da alalım. Patatesleri de hemen hazır edelim. Abicim vallahi çok şanslıyım. Hemen bir tane dönerin geliyor. Oğlum sen de muhtemelen iki tane isteyeceksin. Al bunu. Sana yeter ablacığım. Bunu alalım. Bunu saralım. Çıkart. Bum, çek çek. Bum, tek tek. Abicim hemen geliyor seninki de. Bu patatesleri alalım. Teyze senin de hemen geliyor. Bir şey bir de meyve suyu, tamam hemen. Hemen ablacığım. Geliyor. Ananı bellerim.
Göğüslü abicim. Kıllı abicim. Hemen ay yanlışlıkla yaptım öyle. Alıcım al iki tane. Al bundan da iki tane. Yolla bakayım kardeşim. Meyve suyu. Abiye vermişiz. Hayır. Hayır. Kurtardım. Yemin ederim son anda kurtardım. Kurtarım. Bu abi daha çok para verir. Bunu saralım. Bunları atalım. Ya bir şey diyeyim mi? Çok kötü zarara gireceğiz gibi geliyor. Bu bölümde. Al işte bu sefer de patatesin bir tanesini eksik koydum. Al bunu abicim. Al iki tane çiğ köfteni. Al sen de. Sen gel. Bunu al. Al sen de bunu. Al sen de bunu. Ananı ananı. Belli. Ananı bilirim. Dilenci geldi dilenci. Dilenci. Hemen hemen. Hemen fullleyelim şunları. Hemen fullleyelim. Hemen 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 hemen. Hemen fullleyelim. Fulle fulle fulle. Bunları kes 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 kes. Al dilenci git. Unutmadım sanma. Unutmadım sanma Totoş. Al hemen bir tane. Al hemen bir tane abicim. Hemen geliyor abicim. Hemen geliyor. Hemen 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 hemen. Emriniz abi hadi. Çıkar hemen bunu sar. Al abicim güle güle. Hemen. Al bakalım dombik olan bir tane. Senin bir tane kaldı. Al bakalım. Sen de iki tane ne. Hadi görüşürüz. Kolay gelsin abim. Bir şey yok yine çalacağım al. Zaten bir şey yoktu ki tezgahta. Al abim git. Çok şanslıyız, hepsi bir tane istiyor. Bu sayede daha hızlı yapabiliyoruz. Hayır ya. Of. Allah al abla git. Abla git. Abla yanlışlıkla oldu ya. Vallahi. Çıkar bunu. Kes patates kes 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 kes. Kes amına. Koy şunu. Ver abiye. Ver abiye. Ablacım patates bitti hemen. Hemen gelecek. Hemen gelecek ablam. Ay abim. Abim iki dakikacık bekler misin ya? İki dakikacık bekle be. İki dakika bekle. Seni şey yapmak istemiyorum. Boş göndermek istemiyorum içi patatessiz.
Hemen abicim hemen geliyor, hemen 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 hemen. Çiğ köfteleriniz. Çiğ köfteleriniz pardon. Kes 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 kes. Bu şu ikisini yetiştiririz de amcayı yetiştiremeyiz bu tane. İkisini yetiştiririz ama amcayı yetiştiremeyebiliriz. Al abicim. Hadi lan amcayı da yetiştirirsek, hatta amcayı bile yetiştiririz lan biz. Şu şey olmasa amcayı bile yetiştireceğiz, bekle bekle. Amcayı bile yetiştireceğiz. Bekle. Bekle hemen. Al abicim. Şunu toplamam lazım, çıkar bunu. Al abicim. Hemen. Hemen abi hemen. Abi hemen abi. Oh. Son anda. Ne kadar kazandık hemen bakalım. Num num num. Oo, on beş müşteriye bakmışız. Güzel. iki yüz seksen beş kazanmışız. Bunu da alalım. Neyse arkadaşlar hadi. Evet, bir bölümün daha sonuna geldik arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı, beğenmeyi, abone olmayı hiçbir şey unutmazsınız zaten ama ben yine de hatırlatıyorum unutanlar için. Arkadaşlar lütfen. Zaten beleş ya, beleş. Ya beleş nerede beleş? Oraya yerleş işte ya. Beleşten abone oluyorsun. Şu kırmızı butona basıyorsun. Oradan bir de mavi mavi like butonuna basıyorsun. Şöyle bak. Da göstereyim bak sana resmini ben onun. Şöyle bak, like butonunu göstereyim mi abicim sana? Şöyle bak. Burada üç parmak var. Hop çıkartıyor. Ayağında böyle. Şöyle daha güzel çizerim ben sana. Bekle. Olmadı. Pardon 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 pardon. Şöyle. Yani ben çok resim çizer olduğum için ressamlık ressamlığımı gösteriyorum. Şöyle şöyle bir parmak işte ya. Öf. Okey var ya işte, okey. <sighs> Sinir oldum. Ben size şöyle göstereyim her neyse. Bakın şimdi. Bunu alın. Bunları açtık. Açtık mı? Şuraya da şöyle bir tane açacağım. Şuraya da bir tane açacağım. Şöyle. Tamam. Bir şey açacaksın, evet.
Siyah yapalım şunu. Aynen şöyle bir şey işte ya arkadaşlar. Ben size şöyle face cap'ını göstereyim, bakın bekleyin. Aa, fotoğraf çektim yanlışlıkla. Facecam'ı açtım şu anda. Bence çok benziyor yani. Ben de çok andırdım. Mesela şurayı yakınlaştırayım. Evet, biz de buradayız. Ben böyle yatarak video çekiyorum. Bakın. Like. Like, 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 like. Bu arada böyle video izlememi istiyorsanız garip garip bana abone, abone olabilirsiniz. Böyle videolar izlerim. Bir şey değil mi? Bu da benim odam işte ya. Kapı falan var. Şöyle göstereyim mesela. O da turu. O da turu. Hadi. Of çok da gılık ettik. Hadi bay bay.